Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber GTA San Andreas oynuyoruz. Ben misafir olarak geliyorum ama klasik. Devam. Devam. GTA San Andreas. Şuraya koysam tamam, müsaitim benim yerim. Al silah al. Oh iyi. İki yıldız nereden çıktı? Abicim abicim gel abi. Ana. Gir abi, girme, gir abi. Abi git lan, gitsene. <laughs> Gördünüz mü? O o. O ne lan? Oo. Çok güzel hareketler abim. Vur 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 vur. Sıkıyorlar oğlum, sıkıyorlar daha. Salak. Oradan beni yakalayacağını mı düşünüyorsun? Şimdi düşünebilir ama. Arabadan duman çıkıyor.
Yeah, it's my best friend, you know. Him think him understand, you know. But here comes a time in a man's life.
Oh. Öldüm, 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 öldüm. Öldüm abi.
You know the camera never lies. That shirt looks like a wet taco.
Move on, bitch.
Araba çalayım dur. Abici. Selo. Kaku. Müjde. Dalu. Saku. İn lan. Benim. Gel ulan. Gelin. Lan hadi ya, olmadı drift. İyi oldu da hızlı değildik. Hadi bakalım, git git git. Lan. Ne yapıyorsun lan, ne sataşıyorsun? Vicdanı. Uy. Drift'i gördün mü? Oğlum bir de çarpmasaydık ya.
Araba patlayacak. İn. İnsene, ne bekliyorsun ha? Kır lan kır. Kır. Kır arabanın ağzını et. Ananı, polis geliyor. Koş koş koş. Koş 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 koş. Bin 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 arabaya bin. Bin. Geç oraya. Oo polis. Oo, polis geliyor, polis geliyor, polis geliyor. Bas bas bas. Lan. Oy. Ananı. Lan lan dur lan. Bas oğlum, polis geliyor. Bas baba bas. Oğlum her şeyinden kırdık araba. Araba vermeyin abi bana. Suç işleme saati. Arabayı birazdan değiştireceğim ya galiba. Galiba değiştireceğim. Çünkü lan lan. Dur dur dur, vurma oğlum adama. Motor var, motor. İn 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 oğlum, bekleme. Araba yanıyor. Gördün mü? Uy lan.
Come on, man, move.
Allo baby. Ver abi çallı arabali lali. Git lan. Benim arabam. Geliyor geliyor, polisler geliyor. Arkadalar. Kesin arkadalar. Geçme geç abi kırmızı ışıkta. Çık abi çık. Lan. Polisi ezdim. Uy. Abi lan. Get it. Abi çok zor kullanılıyor bu arada. Aa.
Aa. Beni gören kaçıyor. Bu mahallede. <gasps> Polis geliyor, polis. Abi. Abi. What the hell? What the hell?
This loser needs help.
Whatever, bitch.
Beating on girls, right?
Ne vuruyorsun lan? Ne vuruyorsun? Hı? Ne vuruyorsun lan? Hayırdır? Hayırdır? Hayırdır?
I need this more than you, I think.
Uy, topla topla. Ha, polis geçti. Polis abi. Polis abi, abi yol yap.
What is this bullshit y'all smoking on, homie?
Piss off.
Abi bunda silah var, kaç. Uy, lüks araba buldum sanki. Abi ver şu arabayı Charlie. Galleş. Halleş. Ver lan arabayı halleş. Halleş. Hu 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 hu. Geç geç geç. Sahibi ön sesinden lan. Oh. Oo, gördünüz mü? Dur. Aa, vur. İyi, bas abi, bas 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 bas. Bas bas bas. Oğlum çok iyi gidiyor lan aslında. <laughs> Driftle. Oo, biraz sürtmeseydim keşke orada. Sürtmesem iyiydi ya. Abi ben arabayı iyi süremiyorum. Bırakıyorum şuraya da. Dur bir motor kurbanı olalım. Kurban seçelim hadi bakalım. Üstü açık araba. Hayır demem. İn lan. Şerefsiz. Kerata zibidi. Araba almış. Oğlum üstü açık araba alırken yağmur başladı. Tüh, şansıma tüküreyim. Abi kapalı araba lazım. Abi kapalı araba. Adamsın abi. Adamsın abi. Lan drift atacağım. Drift atacaktım ya. Kendimi öldüreyim mi? Bekleyin. Boom.
Polis iyi kaçtı orada ama. Hızlan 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 hızlan. Motorluyuz. Dur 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 dur. 3, 2, 1. Bas abi bas. Bas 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 bas. Kendimi nasıl öldüreceğim?
Nobody touches my mother, not even my daddy.
Neyse.
I got a shot.
Abi benim sert yumruğum, benim yumruğum sert derken ölmem şaka mı? Elinize para kazanalım abi. 200 lira vardı. Dur dur dur. Lan orada da. Bir de yanımızda olamazdı. Arabayı kullanamıyorum. Ne dibimizde mi? Şaka mı? Şaka mı abi? Oğlum niye bilmiyorsun lan? Gir. Ay ben hastanede çalışıyorum. Bana Bersiye. Durun abi. Benim iş kritik. Abi benden ambulans olmaz ya. İniyorum arabadan. Benden ambulans falan olmaz. Koş. Abi abi gel oğlum. Toros gördüm. Toros, Toros, Toros. Gitme Toros. Bisikletli abi.
İn lan. Elinize. <laughs> Uy, drift'e bak. Yerler. Ay. Lan lan dur. Arka kaldırabiliyor mu? Arka kaldırabiliyor. Havada gidiyor. <laughs> Allah'ın oğlum. Allah sana. Satışma oğlum bana. Satışmayın le. Le. Elinize. Hadi bas. Bas oğlum bas. Bas oğlum bas. Yolda bas. Ben kullansaydım bisikleti senden iyi bilirim. Lan dur. Arabaya çarpıyorum. Oğlum ön kaldırınca sen niye yavaşlıyorsun? Bassana pedala. En iyi yerde oyun mu gider? Abi senin gibi şoförüm ben. Anan. Anan. Senin gibi şoförün. Senin gibi şoför mü olur? Gel lan sen de. Gel al. Al. Yalan yalan. Yiyorsa gel lan. Çok iyi savaşıyordu. Ulan bir de hastane. Oğlum bir de hastaneye gideceğim ya. 100 dolarımı aldılar. Abi ben iş yapacağım, bana ne? Abi fakirim. Lan dur. Sür. Sür. Sür abi sür. Bir dakikada olmadan gideyim. 1,5 dakika. Oğlum benden de ambulans şoförü mü olurmuş? Sür oğlum, bas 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 bas. Döndür döndür döndür. Lan çok zor. Minibüs verdim. Minibüs. Minibüs. İleride. Lan oğlum dur. Oğlum bir sürü minibüs görüyorum, niye? What the hell? Ambulans eli mi kaldırılır? Ha. Vice City'de gelecek de siz isterseniz. Aa lan.
What the hell? Lan, lan. Dur, girişme bana, girişme bana. 50 dolar mı ver? Ver, ver oğlum paramı. Ver paramı, ver, ver. Çık oğlum, çık. Sen de binemedin ha. Küfür etti adam lan. Türkçe bir şey dedi az önce. Türkçe konuştu. Gel ulan. Kara koca. Ya bak, ben bırakıyorum bu işi ya. İn arabadan. İn arabadan. Aa, bırakmıyorum bu işi, bana ne? Bana ne? Daha. Minibüs lazım bana. Minibüs, minibüs. Minibüs lazım. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.